Merhaba arkadaşlar. Sosyal medya paylaşımlarınızda ücretsiz olarak kullanabileceğiniz uygulama hangisi diye sorarsam muhtemelen birçoğunuzun cevabı Canva olacaktır. Bugün hem masa üstünde hem mobilde Canva uygulamasını inceleyeceğiz. Canva'da diğer uygulamalar gibi artık yapay zeka modülünü kullandığı için birçok tasarımları hızlı bir şekilde artık yapabileceğiz. Sizler de bu uygulamayı kullanarak sosyal medya paylaşımlarınızı daha dikkat çekici ve daha güzel hale getirebilirsiniz. Şimdi hep beraber uygulamayı inceleyelim. Evet arkadaşlar, tarayıcı üzerinden canva nokta com nokta tr adresine giriş yapıyoruz. Sağ üst köşede kaydol ve oturum aç butonları mevcut. Biz daha önce kaydolduğumuz için direkt oturum açıyoruz. Evet, oturum açtıktan sonra şöyle bir ekran bizi karşılıyor. Üst tarafta öne çıkan tasarımlar, görsel belgeler, fotoğraf ve video, baskı ile ilgilenen arkadaşlar davetiye, işte kupa bardak, tişörtler, kartvizitler gibi hazır tasarımlar veya kendileri bir tasarım oluşturabilirler. Arkadaşlar Canva çok kapsamlı bir uygulama. Gördüğünüz gibi iş için Canva, görsel iletişim, marka yönetimi, çözümler, pazarlama vesaire. Biz genel başlıklar, yani biraz daha sosyal medyada paylaşım yaparken kullanabileceğimiz tasarımlara ve bölümlere göz atacağız. Öncelikle sol taraftaki menüyü tanıyalım bir. Ana sayfaya geldiğinizde projeler, yaptığınız proje, projeler, <laughs> projeler, hazır şablonlar. Gördüğünüz gibi mobil video, işte hikayeler için, Instagram gönderileri için, Instagram hikayesi için vesaire birçok şablonlar mevcut burada. Öncelikle Instagram gönderisi oluşturalım. Sol tarafta şablonlar kısmına geliyoruz. Sosyal medyayı tıklıyoruz. Ins-, tıklıyoruz, <laughs> tıklıyoruz. Instagram gönderisine geliyoruz. Instagram gönderisinde gördüğünüz gibi bize hazır şablonlardan oluşan tasarımları gösteriyor arkadaşlar. Üst tarafta bir arama butonu mevcut. Burada ne ile ilgili, yani nasıl bir tasarım aradığınızı kısaca belirtebilirsiniz. Mesela ne diyelim? Anneler Günü diyelim. Arama yaptık ve gördüğünüz gibi Anneler Günü ile ilgili burada bir sürü şablon mevcut. Karışık bir şekilde geldi gördüğünüz gibi. Şöyle filtreler kısmına gelip sosyal medya Instagram gönderisi diyoruz arkadaşlar. Uygula dediğimizde kare tasarımlar çıkıyor. Yani gönderi olarak paylaşacağımız tasarımlar çıkıyor. Tasarımların sağ alt tarafında şöyle bir sarı taç işareti var arkadaşlar. Bu tasarımları Pro versiyonuna geçtiğiniz zaman kullanabiliyorsunuz. Taç olmayan tasarımlarda ise rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şöyle animasyonlu videolar da mevcut. Bu şablonu özelleştirin diyor. Gördüğünüz gibi şablonu özelleştir dedik. Tamam diyoruz. Sol tarafta daha önce yaptığımız tasarımlar çıkıyor. Şurada yazıyı düzenleyebiliyoruz. Sol taraftaki menüde metine tıklayıp yazı tipini değiştirebiliyoruz. Ya da farklı bir yazı yazacağız buraya. Şöyle yukarıya aldık. Yazı tipini şuradan değiştirebiliyoruz. Şöyle bir yazı tipi seçtik. Şu alt kısımdaki yazıyı da yine değiştirebilirsiniz bu şekilde.
Yazı puntosunu şuradan ayarlayabiliyorsunuz. Yazı rengini de şu kısımdan ayarlayabiliyorsunuz. İşte yazı efektleri, animasyonlar, yazı animasyonları şöyle silik bir şekilde gelebiliyor. Ya da soldan sağa geliyor. Konumlandır dediğimiz zaman diyelim böyle bir tasarımı yaptık arkadaşlar. Tasarıma logo ya da bir alt bant ekleyeceğiz. Yüklemeler kısmına gelip şurada yüklediğimiz logolar mevcut. Ben genelde telefondan kullanıyorum. Yani mobilden kullandığınızda yüklediğiniz dosyaları da bilgisayarda açtığınızda görebiliyorsunuz. Şöyle bir alt bant ekledim. Gördüğünüz gibi şuradan konumlandırıyorum. Boyutunu ayarlıyorum ve tasarımı hazır hale getiriyorum. Yani neredeyse yarım dakika, yani ortalama kırk saniyede şöyle bir tasarımı kullanabilirsiniz. Ya da ben hazır tasarım kullanmayacağım. Tamamen kendim oluşturacağım. Tekrar geliyoruz şablonlar kısmına ya da sağ üstte direkt tasarım oluştur diyelim. Instagram hikaye ya da gönderi, hangisini oluşturacaksak gönderi diyelim. Bize boş bir tasarım, boş bir şablon verdi. Burada yine yüklenenler kısmından yük-, istediğiniz görüntüyü yükleyebiliyorsunuz. Şöyle görüntüyü yükledim, aldım. Gördüğünüz gibi görüntüyü şöyle konumlandırdım. Üzerine bir yazı ekleyeceğim. Metin kısmından başlık, alt başlık ya da şöyle hazır yazı tipleri, yazı stilleri tıkladım, geldi. İşte Anneler Günü diyelim. Tekrar metin kısmına gelip alt başlık ya da farklı bir yazı ekleyeceğiz alt kısma. Yine şuradan hazır bir şablon seçelim. Çok görsele önem vermiyorum şu an arkadaşlar. Anneler Gününüz kutlu olsun dedik. Metin kısmını şöyle açıyoruz. Metin puntosunu ayarlıyoruz. Gördüğünüz gibi şuraya da yazıyı yazdık. İşte alt kısma yazının daha belirgin olması için rengini, gölgesini şuradan ayarlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde, hızlı bir şekilde daha doğrusu bir gönderi, bir paylaşımınızı daha böyle güzel ve dikkat çekici yapabilirsiniz. Görsel veya video tasarımları mevcut arkadaşlar. Tasarım dışında neler yapabiliriz? Kısaca ondan da bahsedeceğim. Ana sayfaya geldik. Tasarım oluştur dedik. Şurada gördüğünüz gibi animasyon, sosyal medya içeriği var arkadaşlar. Yine sol tarafta gördüğünüz gibi hazır şablonlar mevcut. Mesela bir kampanya görseli hazırlayacağız. Şunları siliyorum. Yazı karakterini biraz kalınlaştırıyorum. Şöyle üst tarafa konumlandıralım. dört yüz doksan dokuz T L diyelim. Başlayan fiyatlarla. Mağazalarda olur ya böyle işte. dört yüz doksan dokuz T L'den başlayan fiyat ama içeri giriyorsunuz dört yüz doksan dokuz T L ürün yok. <laughs> Yazı tipini, yazı rengini şöyle değiştirebiliriz farklı renklerde. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde bir kamp fırsat, yani kampanya görseli animasyonu hazırladık. Alt kısımda animasyonun süresi mevcut. Şöyle play tuşuna bastık. Gördüğünüz gibi ortalama kaç saniye şurada görünüyor. beş, beş saniyelik bir Süresini uzatabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da farklı bir animasyon gönderisi arkadaşlar. Şöyle play'e basalım. Evet. Mesela mağazanız vardır ya da bir mağazaya içerik üretiyorsunuzdur. Bence gayet güzel bir tasarım. Aradığınız o ayakkabı, aradığınız şık ürünler burada dedik. Tasarımı hazırladık. Yüklenenler kısmında logo yüklemek istiyorum ben görsele. Şöyle ufak bir logo aldım. Alt tarafa ekledim. Süreyi de biraz uzattım. Tasarım hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi neredeyse yirmi beş saniyede tasarımı yaptık. Bence çok hızlı ve çok güzel. Bir diğer olayı çok kullanıyorum ben bunu. Kare kod oluşturuyor arkadaşlar Canva'da. Şöyle tasarım dedik. Özel boyut dedik. beş yüze beş yüz piksel tasarım oluştur dedik. Sol tarafta uygulamalar kısmına geliyoruz arkadaşlar. Buraya kare kod diyoruz. Kare kod generate kısmı geliyor. Farklı stillerde kare kod oluşturabiliyoruz. Şöyle düz bir kare kod oluşturacağım. Aslan Sanat Atölyesi yapıştırdım. Kare kod oluştur dedim. Gördüğünüz gibi kare kod oluşturdu arkadaşlar. Bu kare kodu tarattığınız zaman oluşturduğunuz linke gönderecek. Ben bunu çok kullanıyorum. Çok işime yarıyor. Sizlere de tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, Canva uygulamasını kısaca ve hızlı bir şekilde elimden geldiğince anlattım. Çok böyle detaya girmedim. Sizler biraz daha böyle kurcalayarak farklı şeyler yapabilirsiniz. Farklı uygulamalarını kullanabilirsiniz. Sadece sosyal medya üzerine değil, birçok alanda Canva'yı kullanabilirsiniz. Ben çok kullanıyorum günlük hayatta bile. Çünkü çok fazla varyasyon mevcut. Biraz daha kurcalayıp sizler de yeni şeyler ve daha güzel şeyler yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizden ricamız destek için beğen butonuna basıp bir de yorum eklerseniz süper olur. Görüşmek üzere.